selam dostlar Bugün size yapay zekadan da açacağım e, Google'a girecek çok güzel yani programda çok güzel düşünüle yaradı bunu yapay zeka dediğim ikinci sili akıl olursunuz En gösterdiğim gibi dahil olun. Bir iki tane soru olacak vererek görenlerce göre cevap verir. Yani çok geçen çok mantıklı cevap verir. Her yerden de süperdi. Onun bir cevap verdi. Bizim de karşılık Türk cevap versin Türkçe anlaşsın. Gördüyünüz kimi, yani, ya çox qəşin cavab verdim, ya həm mədəni, səliqəli. Ya nə ne istəyirsiz, nə sualınız varsa, sual verə bilərsiniz. Mesela ne soru vereyim. Biraz kaynetten daha iyisini bakalım göreyim. Bir önce geçeniz oldu. ya. Yani ne istiyorsun? Sual verin, geçince cevap verin. İstersen şeyler, istersen yani riyazet elemeleri, ne diyorsun? Ne isterseniz <laughs> ne istiyorsunuz? Yani bilmediğiniz. adi özünü sual vereceğim ki sen için yaradım Yani yapay zeka daha göre. Yapay zeka neden yaratıldı? Üzgünlüğü için yaradıldığını da size izah edeyim. Yani belirgin olmağına yani bize kümeyli göstermek için de Bu səhifədə izah etdim ki, qoy sizin görəcəyiniz işlərdə siz kömək edə biləsiniz. Yəni çox insanların xəbəri, xəbəri yoxdur, bəzən istifadə edə bilmir. Bəzən yəni, bilmirəm, ödənişsiz mən istifadə edirəm. Bilmirəm sizə hücrətsiz olacaqma, yox hücrətli olacaq. Hələ ki hücrətsiz, yəni istifadə edirəm. Siz də istifadə edin.